İçeriklerimizi çalarak, içeriklerimizi kopyalayarak prim kasanlar var. Vallahi helal olsun. Böyle mi kasacaksınız priminizi? Selamlar dostlarım. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım keyiflisinizdir. Bugün yeniden karşınıza bambaşka bir videoyla ve yorumlarda sürekli yazdığınız neden video gelmiyor, neden video çekmiyorsun, özlettin kendini, içerik üret, bize video yolla, bize videosun dediğiniz üzere karşınızda efsane bir videoyla birlikteyim. Şöyle bir konu var ki konumuz yaptığımız içeriklerin <laughs> ya sinirim bozuk, ondan gülüyorum, kusura bakmayın ama yaptığımız içeriklerin çalınması. Yani içeriklerimizi kopyala yapıştır yapıyorlar. Benim içeriklerimi. Bu yönden para kazanıyorlar. Ya vallahi yazıklar olsun ya. Yani şu YouTube'un arama kısmına benim şu gelecek oyunlar veya gelmeyecek oyunlarımın her birini yazdığınızda eski son silah, Goley, Zombirak, şu bu hepsinin kopyalı videosu var. Benden aldıkları bilgileri kendi videolarına kullanmışlar. Hiç farkında değiller telif atacağımın. Şu gördüğünüz kardeşimiz, arkadaşımız benim içeriklerimi çalmış, içeriklerimi kopyalamış. Yani şöyle ismini de göstereyim. Açiço kafası. Videonun başlığı da Goley geri dönüyor iki bin yirmi bir. Aldığımız güzel haber diyor kardeşimiz. Ne diyorsun abi sen? Bu ne oğlum? Goley'i de crack olarak yüklemezsin amına koyayım ya. Joe Game'in oyununu da cracklemezsin ya. Abicim hiç mi üşenmedin sen bunları yazarken? Sen tanıdığım en işsiz varlıksın ya. Yorumlar da yaptım zaten burada. Silmediyse görünecektir illaki. Silmiş. Evet silmiş. Yorumlarımı silmiş. Şöyle bakayım. Bu kardeşimiz benim içeriklerimi çalmış. E, sesini kapatacağım. Sesini duymayın. Yani Goley ile ilgili konuşuyor. Yani bu bizim Discord'umuzda olan bir kardeşimizdi. Tanımam etmem kendisini. Sadece sesli de bir görüştük. Bir anda geldi, çıka geldi. Sohbetimize katıldı. Bir anda konuşmaya başladı işte.
Dinledik biz de işte sohbetimizi bırakıp bana sorular sormaya başladı. Bu Goley'le, işte Zombirak'la, işte sonra eski son silahla ilgili sorular sormaya başladı. Ben nereden bilebilirdim ki bu çocuğun benim videolarımı kopyala yapıştır yapacağını, içeriğimi çalacağını nereden bilebilirdim? Video yapacağını nereden bilebilirdim ki? Ben de salak gibi söyledim. İşte aldığım haberleri vesaire vesaire söyledim. Bu çocuk da götünden ekleme yaparak, götünden bilgiler uydurarak, ekleme yaparak videosuna eklemiş. Yani şöyle, benim söylediğim bilgiler de var içinde. Ama maalesef ki götünden uydurma bilgiler de katmış. Uydurmuş yani tamamen. Yani benim içeriklerim böyle çalınması hiç hoş değil. Zaten telif işleri başladı. Bundan sonraki videolarına zaten telif atacağız. Şöyle atlatayım. Hala Goley'in bilgisayarında olduğunu gösteriyor. Goley'in böyle gösteriyor bizlere. İşte açılmıyor haliyle oyun kapandı. Yani benim içeriğimi çalman sana bir şey katmayacak. Benim içeriğimle prim yapman sana bir şey katmayacak. Benim zoruma giden de şu konu. Şu video sekiz yüz yirmi bir izlenmiş. Şu video. Benim içeriğimin alıntısı, kopyası. sekiz yüz yirmi bir görüntüleme almış. Bu emek hırsızlığıdır. Aldığın o görüntülemelerin hiçbirini hak etmiyorsun sen. Sakinim, tamam, sıkıntı yok. Sakin ol amına koyayım dediğinizi duyar gibiyim. Sakinim gençler, merak etmeyin. Benim Goley videom bundan iki kat izlendi. Şöyle gösterebilirim. Şimdi kanalımıza geldik. Videolara girdiğimizde benim son zamanlarda attığım videolar göreceksiniz. Azıcık aşağı inelim. Azıcık bakın. Biraz aşağı indiğimizde burada Goley geri mi dönüyor adlı bir video var. Atılma tarihi iki hafta önce. İzlenme sayısı da iki bin iki yüz bin görüntüleme almış. iki hafta önce. Yani bu içerik tamamen benim içeriğim. Türkiye'de bu içeriği ilk yapan benim. Tıkladığımızda sesini de kapatalım. Sesi zaten kapalı. Gördüğünüz üzere Goley hakkında tüm bildiklerimi söyledim. Kanıtlarını sundum size bu videoda. altı Şubat iki bin yirmi birde atılmış bu video. Bu içerik Türkiye'ye ilk bu tarihte gitmiş. Benim sayemde, benim içeriğim olarak. Goley hakkında konuştuğum bu videoyu gördünüz. iki hafta önce atılmış.
Gördüğünüz üzere. Şimdi şöyle bir şey göstereyim. Kanalına gidelim. Kanalın ismi zaten Açiço Kafası. Nasıl bir isimse. Bakın. İlk videosu, hatta şuradan en eskilere gidelim. Zaten iki video var da kanıt sunmak için. En eskide Açiço Kafası fragman bir yıl önce atmış. Bir yıl önce. Sonra bir yıl sonra benden içerik çalarak, benden emeklerimi, uğraşlarımı çalarak dört gün önce bir video atmış. dört gün önce. Az önce gösterdim. iki hafta önce içerik oluşturduğumu, Goley hakkında konuştuğumu söyledim. Ve benim içeriğimi çalarak, benden bilgi çalarak video yapmış. dört gün önce. Atılma tarihi on dokuz Şubat iki bin yirmi bir. Kardeşim yazık. Kafana yazık. Acıyorum sana. Burada sana sekiz yüz yirmi iki görüntüleme veren kişilere acıyorum. Şöyle hemen sıralama ölçütü, ölçütünde önce en yeniler yapalım. Harika video. İnşallah döner ya. Vallahi özlendi. Bu video, bu yorumların hepsi benim Goley videomun altına da geldi. Bu yorumların tamamını ben okudum. Kendi videomda, kendi kanalımda. Buna benzer yorumlar geldi. Adamsın abi, inşallah döner. İşte, işte Goley süperdi. Dönmeyecek yorumlar da geldi. Yani gelmez kardeşim diyenler de oldu. Harika video diyenler de oldu. Müthiş video falan vesaire vesaire. İnşallah döner tarz yorumlar da oldu. Ama gençler şöyle bir şey diyeceğim sizlere. Bu içerik hırsızlarına, bu emek hırsızlarına destek çıkmayın. İzlenme, görüntüleme de kazandırmayın. Ben bu kadarını söyleyeceğim. Bu içerik benim içeriğim. Goley'in geri dönmesi. S iki son silahın geri dönmesi. Cengiz Han Demir Yumruğun geri dönmesi ve Zombi Rock'ın geri dönmesi konusu benim içeriğim. yüzde yüzlük bir hak konusu yok. yüzde yüz bir kesinlik yok. Ve bu kardeşimiz bu videosunda bir kısımda öyle bir şey söylüyor ki şok olursun ya. Allah belamı versin ki şok olursun. Goley yüzde yüz geri dönüyor. Ben bunun haberlerini aldım diyor. Şu videonun herhangi bir dakikasında. Yani oraya bulup da uğraşmak istemiyorum. yüzde yüz geri dönecek diyor. Sen neyine güvenip de böyle bir şey diyebiliyorsun? Sen neyine güvenip de böyle konuşabiliyorsun? Goley geri dönüyor diyor ya. Videoda hiçbir bilgisi yok. Sikim Sonic Sikim Sonic konuşuyor. Ben biz ha, videoda şöyle bir file var amına koyayım. Bakın. Ya sen niye masaya vuruyorsun elini sürekli ya? Neyin kafası arkadaş bu? Durmadan da vuruyor. Ba- bakın. Götünü kaşıyor amına koyayım arkada.
Yani gençler öyle bir cümle söylüyor ki dediğim gibi yüzde yüz gelecek diyor ya. yüzde yüz gelecek diyor. <laughs> yüzde yüz gelecek diyor, çıldıracağım. Şöyle bir konu var. Goley olsun, S iki Sosyal olsun, işte Zombirak, Cengiz Han Demir Yumruk iki. Bu oyunlardan herhangi biri. yüzde yüz kesinlik yok. Gelecek diye bir kaide yok. Gençler, ben Neo Sneaks'den elde ettiğim kanıtlarla konuştum. Ama bu oyunların gelme ihtimali sadece bir teori. Bu kodumun oyunlarının gelme ihtimali sadece bir teoriden ibaret. Gelebilir, gelmeyebilir. Ben hiçbir videomda kesin gelecek diye bir şey söylemedim. Söyleyemezdim de. Yalan söylemiş olurdum. Bu kardeşimiz çok rahat bir şekilde Goley geri dönüyor diyor ya. Goley yüzde yüz gelecek diyor. Sen neyine güveniyorsun arkadaşım? Sen neyine güvenip de insanları böyle boş umutlarla, insanların umutlarıyla uğraşıyorsun? Çıldıracağım ya. Sen insanlara boş umut yükleyemezsin. İnsanlara boş umut veremezsin. İnsanların hayalleriyle oynayamazsın. Oynayamazsın. Ya ben bile tüm kanıtları bildiğim halde, tüm gelişmeleri bildiğim halde, olayla ilgili her şeyi bildiğim halde kesin konuşmuyorum. Teoriden ibaret diyorum altını çizerek tüm videolarımda. Ama bu arkadaş gelip de yüzde yüz Goley geliyor diyor. Çıldıracağım abi, gelmiyor. Oyun yüzde yüz çıkacak diye bir şey yok. Belki vazgeçtiler. Belki hiç gelmeyecek. Belki bahsettiğimiz konular yanılma payı olan konular. Gelecek diye kesinlik sunamazsın. Sunamazsın, hakkın yok böyle bir şeye. İnsanları, izleyicileri böyle boş umutlarla kandırmaya hakkın, haddin yok. Yok arkadaş. Ben izleyicilerime boş umut aşılayamam. Sen hangi yüzle aşılıyorsun? Sen izleyicileri hangi yüzle böyle kandırıyorsun? İçeriğimi çalıyorsun. Sana şöyle bir şey diyorum kardeşim. Gel şu videoyu izleyeceksin. Bu videomu izleyeceksin çünkü Discord'tasın. Discord'umuzdasın. İlla ki gelip izleyeceksin. Şu uyarıyı yapıyorum sana. Telif işleriyle uğraşacaksın kardeşim. Sana çok ciddi söylüyorum. Şunun sesi kapalı olsun. Bu konuyla alakalı bir video daha atarsan tüm videolarına telif atacağım. Bundan emin olabilirsin. O videoların daha kanala yüklenmeden kaldırılacak. Sana bunun garantisini veriyorum.
Sen daha video atmadan tüm videolarını sildireceğim. Telif atacağım kardeşim sana, telif atacağım. Aklın varsa bu konuyla alakalı başka da bir şey yapma. Bu konuyla alakalı konuşma. İçeriğimi daha fazla çalma. Aklın varsa daha fazla video atma. Bu videoyu da sil. Bak senden rica ediyorum. Sil şu videoyu. Ben bildireceğim zaten. Ben zaten bildireceğim kardeşim seni. Şu videoyu bir bildireyim. Yani genç. Sesi kapat. Genç, yaptığın emek hırsızlığıdır. Yani yapabileceğim bir şey yok. Bunu yapmak zorundayım. Kendi içeriklerime saygım varsa bunu yapmak zorundayım. Çünkü yani ben içeriklerimin çalınmasını istemiyorum. Ben emek verip de bu içerikler için bilgi ediniyorum. Saatlerce araştırıp sizler için bilgi topluyorum. Ve bir tane yavşağın teki çıkıp da bunu benim videolarımı maalesef ki taklit ediyor. Ben buna sonradan zaten telif atarım. Size nasıl şikayet edeceğinizi de göstermek istiyorum da. Haklarımı ihlal ediyor taklit. Burada nasıl şikayet edebilirsiniz? Yani nefret söylemi barındıran veya kötü amaçlı içerik. Gençler, kötü amaçlı içerik diyeceğim. Siz de böyle bildirin. Çünkü kötü amaçlı, çünkü benim üzerimden prim kasıyor. Benim sırtımdan prim kasarak sekiz yüz bilmem kaç görüntüleme almış. Kötü amaçlı içerik diyoruz. Bir dakika. Savunması suistimal, zorbalık, uygunsuz başlık veya açıklama. Uygunsuzu seçelim. İleriye tıkladığınızda tamamı şöyle dakikayı da ayarlar, ayarlarsınız. Sıkıntı yok. İçeriğimi çaldı ve prim kasıyor. Siz ne bildireceğinizi buraya yazarsınız gençler. Ee, buradan işte başkasının şeyini taklit ediyor, işte prim kasıyor, içerik çalıyor falan diyebilirsiniz. Sıkıntı yok. Bildirdiğinizde zaten tamamdır. Bu videoyu kaldırtalım. Ee, zaten kaldırtmasında zor bir şey yok. Yani böyle bir kopyacının, böyle bir içerik hırsızının videonu, videosunu sildirmekte hiç sıkıntı çekeceğimi. Yani kardeşim iki videon var.
İki tanecik videom var. Bir yıl önce bir fragman atmışsın. Şimdi de benim içeriğimi çalarak, ya daha önce neredeydi senin kafan? Neden benim içeriğimi çalmayı bekledin? Neden ya? Neden ben arkadaş? Yıllarca video atmamış, gelip benim içeriğimi çalarak video yapmış. sekiz yüz yirmi iki izlenme kasmış. Ya primcisin arkadaşım sen. Primcisin. Hakkında kısmında da hiçbir şey yok. Ulan seni Discord'dan banlamayacağım, tamam mı? Gel bu videoyu izle, sonra benimle konuş diye sana fırsat vereceğim. Zaten kendin çıkarsın. E, yediremeyip. Ya kardeşim Discord'dan çık çıkma, tamam mı? O video kaldıracaksın. Sen kaldırmazsan ben kaldırtacağım. Onda sıkıntı yok. Bu videoyu izleyeceksin. Şu an benim videomu. Discord'dan seni banlamayacağım. Gelip benimle konuşmana izin vereceğim. Tamam mı? Bu da bizim büyüklüğümüz olsun. Bu da bizim delikanlılığımız olsun. Yani gençler, böyle kişilere hiçbir şekilde prim vermeyin, izlenme kazandırmayın. Yani yazık. Cidden yazık. Yani ne denilebilir ki? Sen yıllarca video atma, gelip benim içeriğimi yıllar sonra çal. Helal olsun. Helal olsun. Alkışlıyorum seni, helal olsun. Gençler, dediğim buydu yani. Yani gençler sadece Goley videosu değil. Bu olayın başlangıcı Goley değil. Bu olayın başlangıcı Wolf Team geri mi dönüyor? Wolf Team Classic. Bu videoyla başlattım ben bu seriyi. Wolf Team geri mi dönüyor? Sesi kapalı değil mi? Wolf Team Classic. Steam Wolf Team Classic iki bin dokuza geri dönüyoruz. Ben bunu beş Şubat iki bin yirmi birde paylaştım. Yani bu içeriğin başlangıcı Wolf Team geri mi dönüyor? Bu Wolf Team Classic'in ilk videosuydu. Yani Wolf Team Classic ile ilgili ilk video bu içeriği başlatan konu. Sonra devam ettik. Eski son silah dedik. Goley dedik. İşte yeni gelişmeleri paylaştık. Aynı oyunlarla ilgili. Son durum, seçili ülkelerde filan. Gameplay yaparak burada Gameplay on sekiz Wolf Team şey yaptım. Bu konuyu konuştum. Klasikle ilgili gelişmeleri, eski son silahla alakalı yeni gelişmeleri. Call of Duty Mobile Battle Royale oynayarak sizlere bu konuyla ilgili muhabbet ettim. Sizlere sunum yaptım. Yani gençler, bu videolarımın başlangıcı Goley değil. Gördüğünüz üzere Wolf Team. Yani Wolf Team geri mi dönüyor? Yani her türlü önceden ben atmışım. Yani kanıt gösteriyorum size. Bu çocuk ise ne yapmış? dört gün önce paylaşmış bu videoyu. Ya benim de haberim yok. Böyle küçük bir YouTube kanalının zaten haberim olması imkansız. Küçücük bir YouTube kanalı.
Yani gençler şöyle bir şey var. Discord'daki benim ekibim bana haber vermese, bana söylemese, abi bak böyle içeriklerin çalınıyor, bak senin içeriklerin piyasada yayılıyor diye söylediler, uyardılar beni. Link at dedim, link attılar. Allah ya Rabbi. İçeriklerim çalınmaya başlamış. Zaten şuraya S iki yazsak, son silah yani. S iki'de yazsak burada hem benim videom ve bununla alakalı çok video geliyor. Bakın S iki ile alakalı geri gelecek, geri gelmeyecek muhabbetinin videoları var. Az da olsa var yani. İşte dediğim gibi zaten S iki son silah fast ıssız tepe bu bug'lar yüzünden kapatıldı dediğim gibi. Yani birçok bu içeriği çalan kişi var ve videolarımı yapan. Goley diyelim. Diyemedik, bir dakika. Ne oluyor oğlum? Goley diyelim. Deneme atla. Birçok içerik var gördüğünüz gibi. Yani burada araştırıp da bakabilirsiniz benim içeriklerimin çalındığını. Buraya Zombi Rock'ta yazsak burada birçok şey var. İçeriklerimin çalındığına dair birçok şey var. Şöyle göstereyim. Zaten Manga Zombi Rock'ta manganın reklamı vardı zaten Zombi Rock için. Yani burada göreceksiniz birçok şeyi, içeriğin çalındığını göreceksiniz. İlla benim göstermeme gerek yok diye düşünüyorum. Sırf benim bu konuyla alakalı içerik yapmamı beklemişler. Yani helal olsun, ne diyebilirim ki? Yani benim içeriğimi çalmak için benim bu konuyla alakalı içerik yapmamı be- beklemişler. Pusuya yatmışlar. Arkadaş bu kadar primci olamazsınız ya. Sinirlerim alt üst. O kardeşimiz bu konuyla alakalı bir video daha çekse kanalını kapattırmaya kadar giderim. Çok ciddiyim. O videosunu ya kendi silecek ya biz sildirteceğiz. Yani ben rahatlıkla silebilirim. Sizler sayesinde tabii, sizin desteklerinizle, işte bildirdiğinizde o video kalkar zaten. Dediğim gibi sizlerin sayesinde o videoyu sildirtebilirim. Yani desteğiniz her türlü yine önemli diyorum. Ön sırada diyorum. Ne diyeyim başka? Başka videolarda görüşürüz o zaman gençler. Ne diyelim? Yani bir dünya, uf, bir dünya içerik hırsızlığı yapmışlar ya. Sırf benim bu videosunu atmamı beklemişler ya. Şok oldum ya. Primciler işte. Prim yoluyla prim kazanacağınızı sanıyorsunuz ya. Yazık kafanıza. Olmayacak öyle bir şey. Yani gördüğünüz üzere zaten benim videolarım çok önceden atıldı. Ve bunun üstüne istisnaden içerik çalıyorlar. Ne denilebilir ki? Neyse gençler, sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bye bye.